Myanmar'ın doğusundaki Kayah eyaletinde şehirleri ve köyleri bombalayan Myanmar ordusu ile askeri baskıya direnen Halk Savunma Gücü arasında şiddetli çatışmalar devam ediyor. Çatışmalar sırasında yerinden edilmiş insanlara yardım eden iki Katolik kilisesi gönüllüsü öldürüldü.
Myanmar'ın doğusundaki Kayah eyaletinde şehirleri ve köyleri bombalamaya devam eden Myanmar ordusuyla askeri baskıya direnen Halk Savunma Gücü arasında şiddetli çatışmalar devam ediyor. Fides kaynaklarına göre şiddet, Kayah eyaletinde 50 bin kişinin yerinden edilmesine neden oldu. Özellikle Demoso bölgesinde durum oldukça kritik. Yerinden edilmiş çok sayıda Hristiyan kiliselere, okullara ve Katolik enstitülerine sığınıyor. Kilise ihtiyaç sahiplerine barınak sağlamaya ve onlara yardım etmeye kararlı. Yerinden edilenler arasında Demoso'da yerinden edilmiş kişilere yiyecek ve insani yardım ulaştıran 18 yaşındaki Alfred Ludo ve Patrick Bo Reh isimli iki genç Katolik de vardı. 27 Mayıs'ta iki Katolik gönüllü keskin nişancılar tarafından vurularak öldürüldü. Yerel Katolik topluluğu, Mesih İsa gibi başkalarına yardım etmek için hayatlarını feda eden şehitler ve kahramanlar olarak tanımladığı iki gencin kaybından dolayı üzgün ve yas tutuyor. Gençlerin cenaze töreni St. Joseph Kilisesi'nde düzenlendi. Binlerce Burmalı genç 1 Şubat'tan bu yana darbeyle iktidara gelen askeri yönetime karşı protestolarına devam ediyor. Yerel örgütlerden alınan en son verilere göre ülke genelinde 4 ayda 70'ten fazla 18 yaşındaki genç ordu tarafından öldürüldü. Fides'ın yerel kaynaklarına göre hayatını kaybedenlerden yaklaşık 20'si Katolik cemaatine aitti. Ayrıca 1000'den fazla genç tutuklandı. Gençlerin avukatlarıyla veya aileleriyle görüşmesine izin verilmiyor.